Karar tartışma konusu oldu. Mega köprünün iki yakasında iki kritik noktanın nazım imar planlarının iptal edildiği kararla ilgili İstanbul Şehir Plancılar Odası son noktayı koydu.
Bu kararın konusu olan alan Avrupa Yakası Geri Görünüm Bölgesi ve Etkileşim Geçiş Sahası ve Anadolu Yakası Geri Görünüm Bölgesi ve Etkileşim Geçiş Sahası. Yani köprünün deniz üstündeki kısmına gelen en kritik alan. Şu anda orada herhangi bir inşaat yapılamaz. Durum çok açık.
Oda yetkililerine göre karar bilinçli olarak çarpıtıldı. Çünkü odaya göre bu karar, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın işlediği suçun kanıtı.
İçin bunu söyleyebiliriz. Üçüncü Köprü başta olmak üzere yani 3. Havalimanı ile ilgili konuşabiliriz. Ya da mevzu bahis edilen Kanal İstanbul içinde bunu söyleyebiliriz. Bunların hiçbiri bu 1/100.000 çevre düzeni planında yok.
Karar 3. Köprünün sadece bağlantı yolları için değil, Kuzey Marmara Otoyolu'nu yani 3. Köprü projesinin iptali anlamına geliyor. Ve bu dava 3. Köprü için açılan ve iptal kararıyla sonuçlanan davalardan sadece bir tanesi.
Şu ana kadar açılmış olan dava sayısı benim bildiğim kadarıyla 23 başlık altında toplanabilir. Bu onlardan bir tanesi. Bu karar der ki şu an itibariyle <clears throat> Avrupa Yakası geri görünüm ve etkileşim geçiş sahası ve Anadolu Yakası geri görünüm ve etkileşim geçiş sahasındaki inşaat durdurulmalıdır. Bu kadar açık.
İstanbul'un oksijen deposu Kuzey Ormanlarını deşen 3. Köprüye verilen iptal kararına rağmen inşaat devam ediyor.
Kısacası bu karar, katliamı her seferinde yasalarla kılıfına uyduran iktidarın kentin can damarlarına kastetmiş bir projeyi ne kadar özensizce yaptığının delilidir. Bu karar, iktidar daha planı kimin yapacağını düşüne dururken işlenen suçların ispatı, katil projenin rezilliğinin resmidir. Bu karar, bugüne değin 3 milyondan fazla ağacın kesimine ve sayısını bilmediğimiz işçinin cinayetine sebep olan 3. Köprü projesiyle katliam yapıldığının itirafıdır.
Kuzey Ormanları savunması da kararın uygulanması için 20 Haziran 2015 günü Garipçe Kavşağı'nda buluşarak eylem yapacak.
Eski Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım 2 yıl önce Gebze Halkalı banliyö hattını tamamlayacağını söyledi. Ancak bırakın hattın tamamlanmasını, ortada ne demir ne de yol kaldı. Haydarpaşa Garı'nda toplanan İstanbullular trenim nerede diye kaldı diye sordu.
Söğütlü Çeşme'den Gebze.